Link Eren'den herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir videomuzla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yepyeni bir güzel bir mücadele geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Anneler Mücadelesi adlı bir mücadele geldi arkadaşlar. Yine mücadelemiz sonsuz canlı bir mücadele arkadaşlar. Ve arkadaşlar güzel bir mücadele. Aşamalarımızı görüyorsunuz, ödülümüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Ve mücadele ödülümüze şu tatlış Evin bir arkadaşlar rozeti ve like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de arkadaşlarımla beraber oynayacağım. Arkadaşlar bu videoda sizlerden tamı tamına şöyle bir 13 like bekliyorum. Eğer 13 like gelirse çok sevinirim. Evet, yeni kostüm nasıl bu arada? Puan olarak kaç veriyorsunuz? Onu da söyleyeyim bakalım. Evet, hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde geçelim. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Hızlı bir şekilde gameplay'imize başladık. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Artık Allah'a şükür ekran kaydedicimi bir hallettim. Şu an güzel bir şekilde video çekeceğiz. En son çektiğimizde bayağı bir kötü çekiyordum. Şimdi en azından birazcık daha iyi yaptım arkadaşlar. Hallettim yani. Falan filan derken hayır hayır abi, hayır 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 hayır. İşte arkadaşlar bir dahaki mücevher biriktirdiğinde 5000'e kadar yeni kostüm yani ne alayım arkadaşlar, onları da yorumlarda belirtirsiniz ama şu anlık tabii ki de 2000 tane falan var. O yüzden şey yapacağız derken bir kişi aldık gençler, çok iyiyiz. Ve bitirdik arkadaşlar. Neyse biz bu şekilde devam edelim. Siz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, let's go. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mücadelemizi arkadaşlar sonunda tamamladık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birinci aşama bitti, ikinci aşama bitti, üçüncü aşama bitti. Ve şu görmüş olduğunuz rozeti, Evin rozetini arkadaşlar aldık. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Son olarak da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Son attığım Brawl Pass videosunu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Brawl Pass videosunu da izlemeyenler hemen izlesin. Sonra bu videoyu izleyin arkadaşlar. Brawl Pass'i alırken videomuzu da izlemeyi unutmayın. Neyse kendinize iyi bakın. Bay bay.